Arkadaşımız Ömrüm Kara da olayın meydana geldiği evin önünde şu an. Bakalım ayrıntılarda neler var. Ömrüm.
Evet, haber sabah saatlerine geldi. Tüm haber merkezlerine biz de şu anda ünlü DJ Defne Joy Foster'ın ölü bulunduğu evin önündeyiz. Bilindiği üzere Defne Joy Foster bir arkadaş Yok Böyle Dans programı da yarışmacı olarak görev alıyordu özel bir kanalda. Dün akşam da yarışmacı arkadaşlarıyla birlikte Beyoğlu'nda alkol almaya gitti. Bir eğlence mekanına gitti. Oradan çıktıktan sonra bir arkadaşının evine geldi. Ancak bu arada da astım hastasıydı Defne Joy Foster. Burada alkol aldıktan sonra astım hastası olduğu için ilacını da aldı. Tabii ki bunlar iddia, ilaçla alkol karışınca ölümüne neden olduğu söyleniyor. İlacı aldıktan sonra fenalaşması üzerine arkadaşı doktor çağırdı. Doktor geldiğinde Defne Joy Foster baygın haldeydi. Hemen 112 aradılar ancak 112 gelemeden Defne Joy Foster hayatını kaybetti. Polisleri şu anda olay inceleme burada az önce de savcı geldi buraya. Şu anda içeride incelemeler devam ediyor. Buradan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Söz tekrar haber merkezinde.
Ömrüm Kara'ya teşekkür edelim. Defne Joy Foster bir arkadaşının evinde ölü bulundu.